Bu yangınla bir alakan var mı Orhan? Aklından ne geçiyor senin? Bu iş iyice çığırından çıkmaya başladı artık.
Aksine ipler tamamen benim elime geçmiş durumda Seher. Evet. Buyurun Serap Hanım.
Çok fena bir şey oldu Orhan Bey. Çok fena. Hemen çiftliğe gelebilir misiniz?
Derhal. Hiç endişe etmeyin. En kısa zamanda oradayım. Tamam, hoşça kalın.
Anlat.
Ha. Allah komiserim silah benimdi biliyor musun? Yani yemin ediyorum ben silah hani o deyusu korkutmak için aldım biliyor musun? Bu devamlı dükkana geliyordu, tehdit ediyordu. Ya ben silah çektim ama vurmak için değil yani. Hani korkarsa böyle gider bir daha gelmez diye. Ondan sonra böyle birden bir karışıklık oldu. Biraz silah patladı yani.
Silah kimin elindeydi?
Vallahi bilmiyorum ki ne komiserim ben. İkimiz de tutuyorduk silahı. Sonra ben bir baktım ki ne benim, benim kardeşim kanlar içinde. Keşke kabağın yerine ben vurulaydım.
Şurayı imzalayın.
Nereye kurban?
Nezarethaneye.
Ya Cemşir ağa, sen Pakize'ye bakarak ol. Mevzuyu anlat ama alıştırarak hani. Telaş etmesin. Bir de hafızın yanına kalın. Uyandığında yalnız kalmasın.
Evet. Anlat bakalım.
Vallahi komiserim, bu İbrahim denilen kavat daha önce de dükkana gelir, nedensiz yere para istermiş. Dün de yine dükkana geldi. Önce çok fena kavga ettiler. Ramazan'ı fena dövdü. Sonra silahın patladığını duydum. Kabak vurulunca bu İbrahim Deus kaçtı gitti.
Bu yani.
Silah kimin elindeydi?
Vallahi komiserim, silah kimin elindeydi ben görmedim.
Şurayı imzalayın. Şu İbrahim'i de bulun getirin.
Telefonda çok endişelendim. İyi misiniz Serap?
Olanları duydunuz mu?
Duydum. Maalesef. Çok korkunç bir kaza.
O evi benim yaktırdığımı zannediyorlar.
Üzülmeyin, ben yanınızdayım.
Bugün mezarlıkta köylülerin hepsi katil sensin diye bağırdı bana. Kemal bile inanmış evi yaktırdığıma.
Lütfen üzülmeyin. Bunlar da ayak takımının iftiraları. Paraya vermeyin lütfen.
Bunu yapanın ortaya çıkması gerekiyor. Ben bu lekeyle yaşayamam.
Endişelenmeyin. Katil en kısa zamanda yakalanacak. Eminim jandarma bu mesele üzerinde titizlikle duruyordur. Ben de bizzat ilgileneceğim. Merak etmeyin. Ancak köylüler bu olayı sizden bildiği için her an intikam teşebbüsünde bulunabilirler. Dilerseniz jandarmaya haber verelim. Çiftliği koruma altına alsınlar.
Yok. Jandarmaya lüzum yok. Yasin Ağa nöbetçilerin sayısını arttırdı.
Peki, siz bilirsiniz.
Geç içeri, hır çıkarmak yok.
Eğer benim kardeşime bir şey olursa seni ellerimle gebertirim İbrahim.
Bak hele, adamına bir şey olacak olursa Kodes'e postu serecek olan sensin. Faka bastın Zaloğlu, hadi uzatma, kaldır ayağını.
Lan senin...
Ulan ben de senin lan!
Kemal, ne olur iki lokma ye şundan.
Canım istemiyor.
Utanmadan kalkmış bir de cenazeye gelmiş. Bizimle alay ediyor bu soyka. Ah bir kadın olmayacaktı ki. Ben onun hakkından gelirdim emme.
Ya iyi de bu işi onun yaptığından nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz ki ha? Belki başkası yapmıştır. Başka kim yapacak ha? Kim yapacak?
Bu köyde yaşayanlar arasında bugüne kadar hiçbir husumet olmadı Ahmet kardeşim. Hele ki Meryem bacı. Yani bütün köylü severdi Meryem bacıyı. Nur içinde yatsın.
Abi.
Hey ya. Hayır duasını almayan tek bir komşusu yoktu.
Serap toprakları satın aldıktan sonra böyle bir facianın olması tesadüf mü sence Ahmet? Yapma Allah aşkına.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.